Bir sihirbazlık yapacağım ve sana Maşa'nın koltuğunu ve Maşa'yı getireceğim. Bekle. Bekle kocayı. Belinda da burada kalsın. Hokus pokus. Evet bak kocayı, sana Maşa ve Maşa'nın koltuğunu buldum. Bak orada da Maşa'nın resmi var. Mutlu oldun mu? Çok mutlu oldum. Yaşasın Maşa, sana sarılmak istiyorum. Sana sarılacağım Maşa.
Yeşil.
Ya bakar mısınız? Çok mutlu oldu kocayı. Ama, ama Maşa kocayı istemiyor. Maşa neden istemiyorsun?
Bakmışım.
Küstün mü sen ona? Kalk o zaman skuterına bin sen. Küs ona. Kocayı Belinda sana küstü. Aa, yanlışlıkla Belinda dedim arkadaşlar. Biz kocayı kandırıyorduk, Maşa diyeceğiz. Kocayı bak, Maşa sensiz skuter'a biniyor. Kocayı da mı bindireceksin?
Bebeğim.
O zaman dur birlikte bindirelim annem. Kocayı kalk ya. Sen de hiç bize yardımcı olmuyorsun. Çok ağırsın ya.
Hadi yana
Ama ben ne yapayım? Çok armut yiyorum. O zaman bir daha armut yeme kocayı. Maşa o yüzden seni bırakmış işte. Ya bu kız nasıl bir Maşa ya? Arkadaşlar Maşa çok yaramaz. Belinda bayıldın mı? Ya Belinda kalk. Lütfen. Sen Belinda'sın işte. Siz beni kandırdınız Belinda kalk. Ben Maşa'yı değil seni istiyorum, kalk. Kalk dedim sana. Ya bırak kızımı, kocayı. Ben vermem kızımı sana. Hayır ben Belinda'yı istiyorum. Belinda gel lütfen. Artık Maşa sensin. Ya kocayı yeter ama. Ben kızımı sana vermiyorum. O benim kızım. Evet ısırır işte seni, ısırır böyle. Vermiyorum sana. Gitme anneciğim, tamam mı? Ben sensiz üzülürüm. Topunu mu alacaksın? Evet. Kocayı atalım mı dışarı?
Aç.
Gitsin mi?
İki.
Belinda ne olur beni atma. Belinda çok canım acıyor.
Kalk, kalk, kalk.
Belinda kalkamıyorum. Ah kolum, kolum kırıldı. Ya, ya ay, ay, ay Belinda üstümde tepinme lütfen kalk. Belim çok acıyor, lütfen kalk Belinda. Kalk Belinda, git başımdan ya. Ben Maşa'yı istiyorum. Ay, ay Belinda ya. Bırak beni lütfen. Lütfen bırak beni. Ah, ah Belinda, totoma vuruyorsun. Bırakır mısın beni ya? Canım çok acıyor. Ya olamaz.
Oh be, kalktı, kurtuldum be. Oh be, dünya varmış. Dünya varmış, ben artık evime gideyim ya. Bu kızın elinden kurtulayım da evime gideyim artık. Şöyle kalkayım da evime gideyim. Beni bıraksın bu kız. Belinda kocayı eve gidecekmiş. Göndereyim mi? Ah Belinda, neden elimi bıraktın? Ayağım kırıldı arkadaşlar, ben Maşa'yı istiyorum. Arkadaşlar, Belinda koca ayının bacağını kırdı. Lütfen ona yardım edelim. Bir sonraki videoda Maşa'yı bulalım arkadaşlar. Lütfen bize yorumlarda yazın. Maşa nereye gitmiş olabilir? Söyler misiniz nereye gitmiş olabilir arkadaşlar? Diğer videoda görüşürüz o zaman. Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz.